Velhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Kâlallahu tebâreke ve teâlâ fî muhkemil kitâbihil kerîm. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkurullaha kezikrikum âbâekum ev eşedde zikra. Sadakallahul azim ve netaka rasuluhun nebiyyül habibul kerimul emin. Vel âkibetu lil muttaqin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Gökleri, yeri ve ikisinin arasındakileri emsalsiz bir şekilde yaratan, bizlere sayısız nimetler bahşeden, alemlerin Rabbi olan, tek ve yegane ilah, Rab, ibadet ve itaat edilmeye layık olan Allah Azze ve Celle'ye hamd ve senalar olsun. Bizlere vahyi nasıl anlayıp nasıl yaşayacağımızı göstermek için gönderilen, kendisine tabi olunmadıkça cennetin imkansız olduğu peygamberlerin sonuncusu Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, <clears throat> aline, ashabına ve ona tabi olan bütün müminlerin üzerine salat ve selam olsun. Rabbim dilimizi yalan ve yanlıştan muhafaza buyursun. Mekke'deki müşriklerin Allah Azze ve Celle'ye inandığını, Allah Azze ve Celle'yi bildiklerini daha öncelerden zikretmiştik. Mekke müşrikleri Allah Azze ve Celle'yi çok iyi tanıyor. Sıfatlarıyla geniş bir şekilde tanımaktan bahsetmiyorum. Bizim Allah Azze ve Celle'yi tanıdığımız kadar iyi tanıyor. Biz Allah Azze ve Celle'yi nasıl tanıyoruz? Her şeyi yaratan ne olduğunu, güneşe, aya, yıldızlara, kainata hükmedenin, üzerine tek sözü geçenin o olduğunu, öldüren ve diriltenin o olduğunu herkes çok iyi biliyordu. Bizim bildiğimiz gibi.
Bizim Allah Azze ve Celle'den peygamberler vasıtasıyla gelen ve bilinen bazı ibadetleri bildiğimiz gibi onlar da daha önceki peygamberlerden kalan, İbrahim Aleyhisselam'dan vesaire kalan bazı ibadetleri de çok iyi biliyorlardı. Sahabeden Musab bin Ümeyr'in annesi ya da Sad bin Ebu Vakkas'ın annesi olması lazım. Ey Sad, Allah sana anne babana itaat etmeni emretmedi mi? Sözünde Sad bin Ebu Vakkas'ın annesi bu sözünde onun Allah'ın anne babaya itaati emrettiğini de biliyor. Yine Mekke müşriklerinin hac ibadeti yaptıklarını da biliyoruz. Hac ibadetini yapmak için gelen hacılara hizmet ettiklerini de biliyoruz. Hatta hizmet etmek için Mekke müşriklerinin ileri gelenlerinin birbiriyle yarıştıklarını da biliyoruz. Aslında bu onların Allah Azze ve Celle'ye inandığını, yalnız Allah Azze ve Celle'yi doğru bir şekilde tanımayıp, tanınması gerektiği şekilde tanımayıp, bizler de tanıyoruz ama tanınması gerektiği şekilde mi? Kur'an'da Allah Azze ve Celle bizlere kendisini nasıl tanıttıysa en azından öyle tanımak lazım. Allah Azze ve Celle'ye ait özellikleri, sıfatları Kur'an'da diğer topluluklar hangi varlıklara vermişlerse en azından o sıfatları bilmek lazım ki falanca kavim Allah'a ait şu özelliği başka varlıklara vermiş de onlar inancı bozulmuş, tevhid akidesinden çıkmışlar. Bizler de aynı hatayı yapmayalım diye en azından bunların bilinmesi gerekiyor. Evet, Mekke müşriklerinin hac ibadetini yaptıklarını, bu hac ibadetiyle beraber de bu ibadete bazı şeyler bulaştırdıklarını, bozduklarını da biliyoruz. Kabe'ye el şaplatarak ıslık çalarak tavaf edenler de yine Mekke müşrikleridir. Ama sonuçta Kabe'ye bir tavaf söz konusu. Bu tavaf nereden geliyor? İşte onların da sonuçta Allah Azze ve Celle için yapmış oldukları bir şeyler vardı. Tabii ki onların içerisinde Müslümanlar da vardı. Daha sonrasında o aynı şekilde bu inançta, bu düşüncede olup da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğiyle ona tabi olup inancını düzelten insanlar da vardı. Bugün konuşacağımız mesele O dönemdeki cahilce yaşayan insanların, Kur'an ve sünnetten uzak olan insanların hayatını ve İslam'a yöneldikten sonra, ben Müslümanım dedikten sonra o Mekke müşrikleri gibi yaşamaya devam edenlerin hayatından bir bölümü gündeme getireceğiz. Yani bunu biz cahiliye adeti olarak gündeme getireceğiz. Yani eski cahiliyede bazı adetler vardı ve bunlar Kur'an ve sünnete uygun değildi. Bunlar devam ediyor mu, etmiyor mu? Bugün onun üzerinde durmaya çalışacağız. Tabii ki bu duruşumuzu yine Kur'an'dan istifade ederek Mekke toplumuna giderek Mekke toplumunun düşmüş olduğu durumu ve oradaki kendisini İslam'a atfeden kişilerin durumunu dikkate alarak günümüzde kendimiz bu ayeti daha iyi anlamaya çalışacağız. Günümüze ona göre uyarlamaya çalışacağız. Evet, şey, ayeti kerimeyi okuyoruz. Bakara suresi iki yüzüncü ayet. Hac ibadetinizi bitirdiğinizde artık cahiliye döneminde atalarınızı andığınız gibi hatta ondan daha kuvvetli bir anışla Allah'ı anın diyor. Şimdi hac ibadetinin bitirdiğinde cahiliye döneminde ataların anıldığı gibi, hatta daha ondan daha kuvvetli bir şekilde Allah'ın anılması emrediliyor. Burada özellikle altını çizeyim. Yani atalarını anıyorsun ya, ondan biraz daha fazla Allah'ı an değil mana. Atalarınızı anıyordunuz ya, artık atalarınızı bırakın. Atalarınızı kaç, kaç saat anıyordunuz? üç saat. Artık dört saat Allah'ı anın. Onları hiçbir şeyle anmadan Allah Azze ve Celle'yi anmaya yönelin diye bildirilmektedir. Özellikle hac ibadetini bitirdikten sonra Araplar Mina'da toplanıp kendilerinin ve atalarının başarılarıyla övünüp sohbet etmeyi alışkanlık haline getirmişlerdi. Burada onlara bu kötü alışkanlıklardan vazgeçmeleri ve ataların adını anmak yerine vakitlerini Allah'a anmak, tefekkür etmeyle geçirmeleri bildirilmektedir. Mesela aslında çok açık, çok nettir. O gün onlar hac ibadetlerini yerine getirdikten sonra toplanıyorlar. Ucaz, Mecenne gibi yerlerde toplanıyor. Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz gibi yerlerde buluşuyorlar. Burada atalarını anıyorlar. Şiirler söyleyerek vesaire vesaire, şunu yapardık, bunu yapardık. Herkes sevmiş olduğu, övdüğü birileri vardır. Yani kendi safında olan, kendi yanında olan atalarıyla övünmeye başlıyorlar. Allah Azze ve Celle de diyor ki Siz cahiliyedeyken bu hac ibadetini bitirdikten sonra geçip de bunu yapıyordunuz. Siz artık İslam'a yöneldiniz. Siz artık İslam'ın gerçek yönünü öğrenmeye başladınız. Artık eskisi gibi atalarınızı anmayı bırakın da ondan daha fazla, daha şiddetli, daha sıkı bir şekilde Allah Azze ve Celle'yi anmaya çalışın diyor. Peygambere iman ettiğimizi söylememize rağmen cahiliyetin adetine yönelik tavırları üzerimizde barındıranlara barındırıyorsak bu bizim için büyük bir uyarıdır. Çünkü peygambere uymak demek artık ondan sonra o inen ayetin gerektirdiği şekilde Allah Azze ve Celle'yi anmaya yönelmek gerekiyor. Şimdi bu ayet bizim hayatımıza birçok dersler çıkaracak. Bu ayetin bizim hayatımıza yansıyan birçok, yansıyan birçok yönü var. Şimdi bizler bir namaz kılıyoruz, doğru mu? Bizler oruç da tutuyoruz. Yani ayeti kerime hac ibadetini bitirdikten sonra bir araya gelip atalarınızı andığınız gibi Allah'ı anın, hatta daha şiddetli bir şekilde anın ayetini hac ibadetini değil de desek ki namazınızı kıldıktan sonra, orucunuzu tuttuktan sonra, iftarı açtıktan sonra Allah Azze ve Celle'yi anmak için toplanın diyor. Boş işler peşinde uğraşın demiyor. Biz bugün ne yapıyoruz? Orucumuzu tutuyoruz. İftarımızı açtıktan sonra kimisi kahveye, kimisi oyun salonlarına, kimisi eğlence mekanlarına, kimisi de farklı yerlere koşuyor. Allah'ı anmak için bir yerde toplanılmıyor. Yani koştuğum, peki gittiğimiz yerlerde ne oluyor? Kahvede oturuluyor veya da herhangi çay ocağında oturuyor veya da birinin evinde toplanıyor, oturuyorlar. Allah Azze ve Celle'yi anmak değil de yani o an teravih namazının olduğu vakit veya ondan sonraki önceki vakitler. Böyle bir iftardan sonra biz ne yapıyoruz? Konuşulan şeyleri ben söyleyeyim. Bir, ya atalarımızdan bahsediyoruz. İki, bu çok az oluyor genelde. İki, tuttuğumuz futbol takımından bahsediyoruz. Herkes onu övüyor. Ya şu, şu takım şöyle, bu takım böyle, şu takım öyle. Üç, siyasi düşünce ve görüşler konuşuluyor. Herkes kendi tutmuş olduğu görüşü zirveye çıkarıyor. Onu övüyor, onu övgülerle paylaşıyor. Oysa ki Allah Azze ve Celle diyor ki Atalarınızı andığınız gibi veya da bu ibadeti yerine getirdikten sonra başkalarını anmayı değil de Allah Azze ve Celle'yi anmaya yönelin. Onu zikredin. Diğerlerini anmaktan daha çok bunu anmaya çalışın. Maalesef günümüzde görüyoruz ki Allah Azze ve Celle'yi anmaya çalışınca böyle bir ortam görüyoruz ki birisi futboldan takımını, birisi diğer siyasi kendi düşüncesini ön plana sunuyor. Peki Allah Azze ve Celle bize ne kadar nimet vermiş? Peki verdiği nimetler karşısında göndermiş olduğu kitabı ne kadar okuduk? Ne kadar anladık? Kur'an'a iman ettiğini söylediğimiz halde kaç ayetin biliyoruz? Veya da hayatımızdaki hangi ameli Kur'an'daki emir ve yasaklara göre değiştirdik ve ona göre yaşıyoruz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatımızın neresinde? Onu ne zaman örnek almayı düşünüyoruz? O neden gönderildi? Bizim gönderilmesinin bizim hayatımızda bir etkisi oldu mu? Bizim hayatımızda bir değişiklik gündeme geldi mi? Onun varlığıyla yokluğu bizim için bir şey değiştiriyor mu? Hayatımızda bir şey değiştiriyor mu? Bu çok önemli. Hemen susturuluruz. Hemen susturuluruz ve bu konuda konu değiştirilir. Konu eğer İslami noktada Allah anılmaya başlandığı andan itibaren konu dağılır, ortam bozulur, insanlar dağılmaya başlar. Belki bir, belki iki kişi kalır, on beş yirmi kişiden. Evet, atalarınızı andığınız gibi Allah'ı daha şiddetli anın diyor. Siz kendinizi İslam'a atfetmiyor musunuz? Siz Allah Azze ve Celle'nin kulu olduğunuzu iddia etmiyor muydunuz? Siz peygambere iman ettiğinizi, kitaba iman ettiğinizi söylemiyor muydunuz? Sizin kitabınız size böyle bir şey emrediyor işte. Atalarınızı andığınız gibi hatta daha şiddetli bir şekilde Allah Azze ve Celle'yi anılması gerekiyor. Bunu ibadetten sonra, bu ibadeti yapmayanlara nasıl söyleyeceksin sen bunu? Yani namaz kılmayan, oruç tutmayana sen bunu nasıl söyleyeceksin? Namaz kılan, oruç tutan adam bu ibadetinden sonra, orucundan sonra Allah'ı anmıyor, andıramıyorsun. Allah'ı anınca sinirleniyor, kızıyor, ortamı dağıtıyor, gidiyor. Peki Allah'ı anmayan adama sen bunu nasıl söyleyeceksin? Allah'ı ananlar veya namaz kılan, oruç tutanlar böyleyse, namaz kılıp oruç tutmayanlara sen Allah'ın anılmasını nasıl ortaya koyacaksın, onlara ifade edeceksin? Öncelikle bu ibadeti yapanların meyilli olması lazım.
Ama maalesef, maalesef durum hiç de tahmin edildiği gibi değil. Bu Ramazan'dan Ramazan'a, oruçtan sonra teravih. Bir de onun ötesi var, namaz sonraları. Namazı kılıyorlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah dedi mi tamam, Allah Azze ve Celle ile bütün bağları koparıyor. Yani namazdayken yemek haram, içmek haram, gülmek haram. Bunlara çok dikkat ediyor. Hele birisi kendisini güldürsün, namaz sonrasında ona hesap sorar. Neden yaptın diye. Birisi kendisine bir şey yedirmek ve içirmeye çalışsın. Birisi kendisini konuşturmak için sorular sorsun. Namazda olduğunu bile bile bunu yapsın. Namaz bitince o kişinin karşısına sinirli ve hiddetli bir şekilde görmüyor musun namaz kılıyorum? Neden bana bu şekilde muamelede bulunuyorsun? Namazdayken bunları yapmamın yasak olduğunu bilmiyor musun? Diyen kişi selam verdikten sonra sanki ondan sonra hayatında haram olan şeyler helale dönüşüyor. Namazda sana yasak olan gülmek, konuşmak, yemek, içmek nasıl haramsa namazdan sonra içki, zina, kumar, faiz, yalan, gıybet, dedikodu bütün bunların hepsi de haram. Yani buradaki haramlara gösterilen hassasiyet buradaki haramlara neden gösterilmez? İnançta ve ilimdeki zafiyetlerden kaynaklanır. Namazdan çıkıyor, az önce Allah'ı andı, az önce dedi ki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak sana kulluk ederiz, ancak senden yardım isteriz dedi. Az önce söylediği İhdina sıratal müstakim, bizi dosdoğru yola ilet diye dua etti. Sıratal lezîne en'amte aleyhim, nimet verdiğin kimselerle buluştur diye dua etti. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin, gazaba uğramış ve sapmışlar yolda bizi iletme diye dua etti. Arkasından amin de dedi. Ama namaz çıkışında dışarıda birilerini övüyorlar, birilerini yüceltiyorlar, birilerinin ön, öne çıkan yönlerini ortaya koyuyorlar. Alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle'yi orada hatırlatıp zikredince yüzüne ekşitip senden soğuyup senden kaçmaya çalışıyorlar. Sen ancak demedin mi nimet verdiğin kimselerin yolunda? وَنَخْلَعُ وَنَتْرُكُ مَنْ يَفْجُرُكَ. Bunu kunut dualarını okurken de söylüyoruz. Sana isyan edeni senin rızan için terk ederiz diyoruz. Ama namaz bittikten sonra Allah'a isyan edenler bizim kankilerimiz, en yakın dostlarımız, en samimi arkadaşlarımız. Allah'a itaat edenlerden ise yüz çevirir bir hale geldik.
Bu cahiliye adeti değil de nedir? Cehalet değil de nedir bu? Biz peki cehaleti neye, nereye sığdıracağız? Kime cahil diyeceğiz? Kime cehalet diyeceğiz? Kime cahiliye diyeceğiz? Eğer bunlar cahiliye olduğunu kabul etmiyorsa, Allah Azze ve Celle'ye karşı yapılan bütün bunlar cahiliye adeti olarak ayet-i kerimede özellikle bizlere beyan edilmektedir. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu noktada yönelip ona tabi olduktan sonra vakitlerimizi Allah Azze ve Celle'yi zikretmekle, hac ibadetinden sonra olduğu gibi namaz ibadetinden sonra da, oruç ibadetinden sonra da Allah'ı anmaya devam edilmesi, hatta daha önceden farklı şeyleri ne kadar anıyorsan onları bırakıp onları andığında daha fazla Allah Azze ve anılması gerektiğini ayet bize bildiriyor. Allah Azze ve Celle insanları kendileri için faydalı olana, yararlı olana yönlendiriyor. Allah Azze ve Celle bizleri özellikle bu ayet-i kerimeyle ibadetlerden sonra ben ibadetimi yaptım, şimdi istediğim gibi rahat dünyaya dalıp rahat hareket edebilirim değil de Allah Azze ve Celle'yi anmaya, hatta daha çok anmaya bizleri teşvik ediyor. Çünkü illa da bir şey anılacaksa, illa da bir şey yüceltilecekse, illa da bir şey konuşulacaksa bu neden Allah Azze ve Celle olmasın? Zaten buna en layık olan Allah Azze ve Celle değil midir? İlla da bir şeyin yüceltilmesi gerekiyorsa. Neden Allah Azze ve Celle? Bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet var. Övülmesi, yüceltilmesi gerekenin bir tek Allah Azze ve Celle olur. Çünkü kainattaki her şey O'nundur. Zengin atalarını mı övüyorsun? Atalarını yaratan da Allah'tır. O atalarındaki övünmeye sebep olan mesele neyse onu <clears throat> Allah Azze ve Celle onlara vermiştir. Allah onlara zenginlik vermiş, zengin olmuştur. Allah onlara evlat vermiş de kalabalık olmuş. Allah onlara güç vermiş de güçlü olmuşlar. O yüzden güçlü olana değil de gücü verene bakmak lazım. Çünkü gücü veren bütün güçlerin üstünde güçtür ki ondan daha güçlü hiçbir varlık yoktur. Övülmeye layık da o yüzden bir tek odur.
Evet, Allah Azze ve Celle'yi anılması. Her ibadetten sonra, dedim ya, ibadet etmeyenlere ne diyeceğim? İnsanların bu noktada ibadetlerini Allah Azze ve Celle'ye has kılması gibi ibadetlerden sonra da anılması gereken merciler herhangi bir takım, herhangi bir siyasi düşünce, herhangi bir şey değil de Allah Azze ve Celle'nin övülmeye tek layık olduğunu bilmek ve onu överek bütün ortamlarımızı güzelleştirmek gerekiyor. Özellikle eski alışkanlıklarımızdan sıyrılmalıyız ve Rabbimizi Rabbimize yönelip onun anılması gerektiği şuurunu şu kalbe yerleştirmeliyiz. Bulunduğumuz ortamlarda onu hatırlatacağız. Onu yücelteceğiz. Onu anlatacağız. İnsanların onu sevmesine, onu saymasına, ona daha çok boyun eğmesine vesile olabilmek için bütün mücadelemizi göstereceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyor. Allah'ın en sevdiği kul insanları insanları Allah'a sevdiren kuldur. İnsanlara Allah'ı sevdiren kuldur. Biz bunun için mücadele, Allah Azze ve tanınmıyor. Tanındıkça sevilecektir. Sevilmek, sevdiği uğruna bir şeyleri vermek demek olur. Feda etmek demek olur. Biz birçok şeyi seviyoruz. Sevdiğimiz her şey uğruna bir fedakarlık yapıyoruz. O sevdiğimizi kaybetmemek için bir mücadele gösteriyoruz. Bir gayret gösteriyoruz. Onu tatmin etmek için fedakarlıklar yapıyoruz. Ama Allah Azze ve Celle'yi de sevdiklerimizin arasında saymakla beraber diğer sevdiklerimizin hepsine gösterilen bu fedakarlığın zerre kadar bazen Allah Azze ve Celle'ye gösterilmiyor. Tenezzül bile edilmiyor. Aslında o arada bir tane sevdik diye dille söylenip de amelle ispatlanmayan bir yer oluyor. Neyi seviyorsun say. Şunu seviyorum. Şunu da seviyorum. Şunu da çok seviyorum. Peki şunu kaybetmemek için ne yaparsın? Şunu yaparım, bunu yaparım, şunu yaparım. Şunu elde etmek için ne yaparsın? Şunu, şunu, şunu yaparım. Sevdiğin bir kız, onu elde, ele, onu almak için adam neler yapıyor? Neleri göze, ölümü göze alıyor. Sevdiği bir şeyi kaybetmemek için bir arabası olur, evi olur. Adam her şeyi göze alıyor. Ama Allah Azze ve Celle mi daha çok seviyorsun yoksa o kızı mı daha çok seviyorsun? Ne biçim soruyorsun? Yok, çok da güzel bir soruyorum yani. Amellerine bakınca çok daha anormal bir soru değil.
Tabii ki Allah'ı. Madem öyle Allah Azze ve Celle rızasını kazanmak için, Allah Azze ve Celle'yi öfkelendirmemek için ne yaptın? Peki o kadını rızasını kazanmak ve onu öfkelendirmemek, sana olan sevgisinden soğutmamak için neler yaptın? Ne fedakarlıklara katlandın? Bu ikisini söyleyince sevgilerde hangisine değer verildiği ortaya çıkıyor. Ama sevdiğimiz her şeye gösterilen değer Allah Azze ve Celle'ye gösterilmedi. Allah'ı o yüzden bol bol anmamız lazım ki sevelim ve itaatimizi inşallah güzelleştirelim. Vakıa suresinde bir bölüm var, o ayetler. Onu söyleyerek bitireceğiz. Ve ayetin sonunda zaten Allah Azze ve Celle öyleyse büyük Rabbinin adını yücelt diyor. Biz her yerde Allah'ın adını yücelteceğiz. Her yerde Allah Azze ve Celle'yi öveceğiz, onun yüceliğinden bahsedeceğiz. Ki neden? Ayet-i kerime bize söylüyor. Ektiğinizi gördünüz mü diyor. Vakıa suresi altmış üç yetmiş dört arasını okuyacağız. Bismillah mealen. Ektiğinizi gördünüz mü? Onu siz mi bitiriyorsunuz yoksa bitiren biz miyiz? Üzerinde düşünülmesi gereken bir ayet. Şu ektiğin tohuma bir bak. Dileseydik, dileseydik, şimdi sen onu ekiyorsun, bitiriyorsun ya, kendinden sanıyorsun. Dileseydik biz onu kupkuru bir çöp yapardık. Siz de hayretler durdu. Ya nasıl oldu ya, bu tohumdan böyle çıkmazdı, şöyle olması. Allah Azze ve Celle diliyor da sana güzel bir şekilde çıkıyor. Bunu sana veren Allah olduğunu bil, unutma. Onu kendinden bilme. Doğrusu borç altına girdik, doğrusu biz yoksak, yoksul bırakıldık derdiniz o zaman. Eğer onu çerçöp olarak çıkarsaydık. İçtiğiniz şu suya baktınız mı? Buluttan onu siz mi indiriyorsunuz yoksa indiren biz miyiz? Dileseydik onu tuzlu yapardık. Halen daha şükretmeyecek misiniz? Onun ağacını siz mi yarattınız yoksa onu yaratan biz miyiz? Biz onu bir ibret ve çölden gelip geçene bir fayda kıldık. O ağacı ibret ve çölden gelip geçene bir fayda kıldık. Ağaçtan ateş çıkması ve ondan faydalanılması, ışığından, ısısından faydalanılması ağaçtan. Öyleyse, öyleyse diyor, bütün bunları eğer Allah vermişse, çöldeyken ateş yakarken hiç biz Allah'ı hatırladık mı? İşte onu bize Allah Azze ve Celle yaratmış, o ateşte yakıcı kılmıştır. Bu farklı bir ağaç türünden bahsediyor, ayrı mesele de. Yine tohumu ekip de tohumdan bitince Allah dileseydi onları çöp olarak çıkarırdı. Ama Allah onu bizi olgunlaştırıp çıkardı. Bundan dolayı Allah'ı çok çok yüceltmek lazım.
O yüzden ben bir tohum ektim, Allah bana yüz tane verdi. Bulunduğun mekanda da bunu konuş. Bulunduğun ortamda da bunu anlat. Allah Azze ve Celle yüceltmek olsun işiniz. Öyleyse büyük Rabbinin adını yücelt diyor. Başkasını yüceltme. Ne gökten o suyu indiren senin tuttuğun takım veya da siyasi düşüncen veya da başka bir şey veya da aşık olduğun kişi, bunları düşünme diyor. Bunları konuşma, bunları yüceltme. Atalarını yüceltme. Alemin Rabbini yücelt. Şöyle bir nefes alıp vermene bir bak. Hastanede nefes alıp da veremeyen nice insanlar var. Sana bu ne, aldığın nefesi bu kadar günahkar olmamıza rağmen, göndermiş olduğu vahye göre yaşamakla bu kadar gevşek olmamıza rağmen, almış olduğumuz nefesi tekrar verip tekrar alabilme fırsatını verdiği için, affedersiniz lavaboya girdiğimiz zaman rahat bir şekilde işimizi görüp çıkabildiğimiz için bu ihtiyacını gideremeyen nice insanlar var. Bu ihtiyacı gidermek de büyük bir nimettir. Bu nimet olarak görülmüyor. Yediğiniz her şeye bakın, içtiğiniz şeylere bakın. Akıl, göz, kulak gibi nimetleri düşünün. Bütün bunların hepsini Allah Azze ve Celle vermiştir. Her yerde onun övülmesi lazım. Bir kişinin gözleri kör olsa, daha sonrasında bir zengin gelip de onun bütün masraflarını karşılayıp da gözlerinin açılmasına vesile olsa, bu adam her yerde o gözlerinin açılmasına vesile olan kişiyi över durur. Peki biz o gözü vereni biz ne zaman öveceğiz? Gözü verdiği için mi övmüyoruz? Gözümüzü kör etmediği için mi onu övmüyoruz? Sadece verdiği nimetler üzerinde düşünmek yeterlidir. Bize bu kadar nimeti kim verdiyse onu övelim. Bize bu canı veren kimse onu övelim. Bizi bu hale getiren kim ise onu övelim. Allah Azze ve Celle'dir. Yememiz, içmemiz, bütün imkanları bize fırsat olarak veren Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle anlayabilmeyi nasip etsin. Anladıklarımızda hayatımızda uygulayıp şükredenlerden olabilmeyi nasip etsin. Rabbimizi bol bol zikredenler eylesin bizleri. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.